Arkadaşlar, bugün sizlerle Brookhaven'da yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Az önce gizli bir hata yeri bulduk. Oraya gireceğiz. O zaman gel gelin geçelim. De yeni bir araba gelmiş. Onu da en son tanıtacağım. Gel beri, kapıyı kilitleyeyim.
Geldim.
Kilitledim. Gelin şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan,
Bu dışarı bu arada ben buldum.
evet, yanımda bir de Beril var. Hoş geldin Beril. Bakın arkadaşlar, bu şey bir tane de hastanede vardı hatırlarsınız. Bak burada tuşlar var. Birincisine tıklayınca bu oluyor. İkincisinde bu. Üçüncüde bu. Bu.
Sonra dördüncüsü de bu.
Dördüncüde bu. Su.
Şu. İşi biliyorsunuz hatta.
Evet. Şimdi asıl şeye geçelim, hata yerine. Orayı göstermeden önce
Kanalımıza abone.
üç. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. O zaman hadi geçelim o yere. Şimdi bak, bakın burada bizim kasamız var ya.
Evet.
Şunu atlayınca böyle bir yere gidiyoruz.
Uçtamayı unutmayın. Yoksa dayanık oyunu duyamazsınız.
Evet, gelin. Şimdi işte hata yerine gidiyoruz. Koş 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 varana kadar. Koş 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 varana kadar. Bakın burada gizli bir hata yeri.
Evet.
Buradan atlayınca ne oluyor diye sorarsanız vay diye böyle ölüyorsunuz.
Ben de tabii ama bu hata yerini galiba oyunlar yapamam. Bazı evlerde de böyle şeyler oluyor. Değil mi?
Burada da şey yapıyorlarmış. R P.
Ne? E P mi?
R P R P.
E.
Şuraya yazı yazabiliyoruz mu?
Neredesin?
Evdeyim, eve ışından.
Ama
Araba da böyle çok güzel olmuş araba.
ki bir şey diyeyim mi?
De.
Yani artık oyuna bu evde bayağı bir güncellemedi. Dermiş abi diğer yine ev yeri de dermiş abi, yani tüm ev yeri güncellemedi.
Gel.
Çünkü ben anlamıyorum böyle güncellemeyi.
Evet.
Hepsini dayım bu. Hepsini hepsini evet.
Şimdi ben vuruyorum.
Ben ben bu evi evet.
Merdivenden inince direkt şu katta. Şimdi asıl güncellemeye gerek.
Çok yakın.
Bunun kırmızı bir çerçevesi var. Göstereyim hatta. Bakın böyle kırmızı bir çerçevesi var. Yani mister Brookhaven'ın gizemi var. Ateş. Kapatak evim zaten.
O zaman Mister Brookhaven'ın dişi mi varsa?
Bakın yere bak, şurada diamond gibi bir şey var.
İsmini olsa
Elmas tarzı bir şey.
Bu elmas zaten.
Ben önceden üç tane mi ne? Bir tane şey bulduydum onu. Aa, bakın burada kafesler var.
Kafes yani.
Evet gel bak.
Evet dayı yoksa bu ya. Yoksa bu ya.
Yoksa bura ne? Ne? Bakın burada üç tane şey var. Girebilirsin. Alınıyor bakın bunlar. Yeşili var, kırmızısı da var.
Ayıma eğmiş ayabiliyoruz.
Evet gel buraya. Cezalısın.
Hayır bakın bak. Bu yaya acaba hayvanlar mı kilitliyorlar?
Allah sıkıştım. Verin. Ah, çıktım.
Tamam da bir şey diyeyim mi?
De.
Bu yaya ben ne olduğunu anladım.
Ne?
Bu yaya hayvanları kilitliyorlar.
Neden?
Uzun çünkü uzun göstermiyorlar.
Sıkıştım. İmdat. İmdat, imdat, imdat. Bey gelsene, sırtına geleceğim. Bekle. Kabul et. Kabul etme. Daha kötü oldu. Sen beni at istek. Taşıma isteği.
<laughs>
Koş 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 varana kadar.
Ay.
Heh, sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir şey diyeyim mi?
De.
Bak bunu
Çık. Acaba bunun gizli bir yeri falan var mı?
hani benim kedim var ya.
Yes. Aldım. Arkadaşlar belirli mikrofon gitti. O yüzden ben tek devam edeceğim. Bura ne lan? Arkadaşlar. Bir de. Şimdi benim arkadaşlık istekliğim açık. İsteyen bana istek atıp şey yapabilir. Ama yorumlarda isminizi yazmayı unutmayın. Roblox isminizi. Şimdi Cime ne yapıyoruz? Arkadaşlar şimdi şurada gizli yerde hatırlarsınız. Kaykayla gidersek. Şimdi şu tuş ne? Şimdi Beril'in mikrofon gitti. Benim mikrofon gitti veya Beril'in internete gittiği için de, belirsiz devam edeceğiz. Şimdi şunu şuradan koyacağız. Of. Çok iyi yaptım. Zıpladım.
Buna da zıpla. Herhalde. Nereye koyduk? Dur bakayım. Göremedim. Dur yanlış koyduk. Şurada biraz da. Düştüm ya. Geri çıkabilir miyim ki? Aa çıktım valla. Çıkabilir miyim ki acaba? Şimdi ne yapacağız? Şimdi devam ediyoruz. Şundan üstüne çıkmayı deneyeceğim. Nerede lan bu? Ha çantaya gitti doğru. Gitti. Koy şunu şuraya. Ha bu böyleymiş. Dur o zaman. Şunu koyabiliyoruz mu? Tamam tavana gitti. Üstüne de çıkamıyormuş ki. Üstüne çıkamıyor ki. Üstüne çıkabileceğim tek bu mu var? Başka bir şey var mı? Yok. Şimdiciğime şunu şöyle koysak. Bakın şunu şurada bir şey var. Bu ne lan? Şuna ne? Hala anlamadım neyse. Şimdi şunu şuraya koyak. Atlayabilirim ama. Da yakınlaştırak. Durun. Şöyle şöyle şöyle. Atlayabilir miyim? Çıkabilir miyim? Hayır. O zaman videoyu da burada bitireceğim. O zaman bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Dur. Bak, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Dur. Ben sildi arabayı neyse. Şuraya çıkarmış. Bakayım şu arabaya. Of çok iyi be araba. Bu yeni geldi. Neyse bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bye.